Merhabalar, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılın dördüncü gününe hoş geldiniz. Yurttaş Kakıcı kanalında ben Oğuz Kakıcı ile birliktesiniz. Bugün ben gidersem, yani daha yeni başlamıştık, bir yere falan gittiğim yok. Konumuz ben gidersem. Aklıma takıldı. Bakalım kimler gidiyormuş. Öncelikle sene doksan beş, şöyle bir geriye dönüp baktım. Ben o senelerde, o senede otuz sekiz yaşındayım. Babam altmış dokuz yaşında ve babam aniden gitti. Rahmetlik oldu. Tabii e, o kadar sene bir aradayız. İnsan bir an bocalıyor, bocalamıyor değil. E, düşünüyor, taşınıyor. E, bayağı karamsarlaşıyor. Hele ilk günler ne olacak? Babam gitti diye düşündüm. Ama baktım ki günler günleri geçmiş, kovalamış. Haftalar, aylar ve yıllar girmiş. Üzerinden seneler geçmiş. Yani neredeyse bakın yirmi sekiz sene olmuş ve hayat devam ediyor. Ha, özlemiyor muyum? Özlüyorum. Aramıyor muyum? Arıyorum. Ee, ama hayat bir şekilde devam ediyor. Şimdi nereden geldik bu konuya? E, iki gün sonra ayın dördünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük kurultayı var ve e, genel başkan ve parti meclisi üyeleri seçilecek. E, Sayın Kılıçdaroğlu yerine birini bulamadığı için yine aday olduğunu söylemişti. Temmuz ayında söylemişti, hatırlarsınız. Temiz birisini bulursam diye e, ne kadar çirkin bir sözdü. E, şimdi kendisinden bir de e, bu temizlik konusunda açıklama bekler insan ister istemez. E, ve e, birini bulmazsa gitmeyeceğini ima ediyordu. Yani ben gidersem e, C H P batar mı demek istiyordu. Yerine birisi yok ve dolayısıyla e, kendisi aday olmaz ama e, kendisinin kurultay delegesi yaptıkları, önerdikleri onu aday gösterirse e, yani kerhen e, istemem yan cebime koy misali e, adaylığını koyabilirmiş ve <laughs> tabii doğal olarak kazanacaktır. Yani bunda e, garipsenecek bir şey yok. E, C H P kanadında e, durum böyle. Yani e, ama e, Sayın Kılıçdaroğlu giderse Zannetmeyin ki C H P dağılır. C H P daha çok güçlenir. Çünkü on üç senede yaptıkları ortada. Kazanmadığı seçimler ortada. Dolayısıyla o gittiğinde ben C H P'de güllerin açacağını düşünüyorum. Bir diğer giden olmak istemeyen kişi de A K P Genel Başkanı konumu itibariyle Cumhurbaşkanı olduğu zaman söylemişti. Ve başkanlık e, düşüncelerinin hemen öncesindeydi. Ben gidersem devlet yıkılır diye yaptığı e, her türlü e, şeyler, vücuda getirdiği A K P ile birlikte e, ülkeye olumlu ya da olumsuz, olumlu tarafını ben göremedim e, ama e, vardır diyenler var. E, iddia edenler var. O onları bağlar, beni bağlamıyor dolayısıyla. E, ve e, devlet yıkılır şeklinde bir ifade kullanmıştı. E, dediğim gibi baştan e, babamın vefatıyla e, ne olacak, e, ben ne yapacağım, hani ben yıkıldım falan derken ama e, insanlar hiçbir şey olmuyor, hayat devam ediyor, yıkılmıyor, hayata sarılıyor. Yani e, zannetmeyin ki Sayın Erdoğan gittiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkılır veya bir şey olur. Ha, e, A K P'ye ne olur? O Allah bilir. A K P karışır mı, karışmaz mı? Ne vaziyete gelir? E, miras ne şekilde paylaşılır? O ayrı bir konu. E, bunlardan yola çıkarak aslında demek istediğim, bakın Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiş. Ve Mustafa Kemal Atatürk devlet kurdu. Savaştan Osmanlı, dağılan Osmanlı'yı toparladı, insanları toparladı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu ve daha yakın zamanda birkaç gün önce yüzüncü yılını kutladık. Herkes kutlayamadı veya kerhen kutladı. Ee, araya Gazze'deki savaş girdi ama o aralarda başlayan e, Suudi Arabistan'da dünyanın en büyük festivali tüm hızıyla devam ediyor ve e, dört ay süreceği söylenen festivale dünyanın her tarafından sanatçılar akın akın geliyorlar. Eğlencenin gözüne vuruluyor ve Gazze'de bombalar yine düşmeye devam ediyor. Bugünlük bu kadar. Yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.